New York Başkonsolosumuz Sayın Ömer Onhan'ı kürsüye davet ediyorum efendim.
Sayın Başbakan Yardımcısı Devlet Bakanı Sayın Mehmet Ali Şahin, Sayın Büyükelçilerim, Sayın Milletvekilleri, Sayın Federasyon Başkanı ve diğer dernek başkanları, Türk toplumunun değerli mensupları. Türk Kültür Festivali'nin kuruluşunun yirmi beşinci yılını kutladığımız bu yıl, düzenlediğimiz etkinlikleri daha da önemli kılmaktadır ve bu yıl burada olmaktan özellikle mutluluk duyuyorum. Konuşmamı çok fazla uzatmak istemiyorum fakat e, söylemek istediğim, üzerinde durmak istediğim iki husus var. Birincisi, burada bulunduğum dört sene zarfında Türkler arasında birlik ve beraberlik olduğu sürece başarılamayacak hiçbir şey olmadığını gördüm. İkincisi de her Türk'ün hangi meslekten olursa olsun, ne iş yaparsa yapsın, toplumumuzun her ferdinin burada Türkiye'yi ve Türklüğü temsil ettiğini ve bunu en başarılı şekilde layıkıyla yaptığını gördüm. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın da yürüyüşümüzün en iyi şekilde geçmesini ve New York'ta Türk'ün sesinin gururla bir kere daha duyulmasını arzu ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Kesinlikle unutulmayacak, en çok hatırlanacak değerli başkonsoloslarımızdan birisidir. Alkışlarınızı bir kez daha rica ediyorum.